Herkese merhabalar. L S P D F R'ın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda tekrardan otoyol polisliği yapacağız. Bu sefer şehir içi otoyollarda yapacağız. Önceki videoda kasaba otoyollarında yapmıştık. Yani bu videoda şehrin içinde olacağız. Siren sesleri geliyor bayağı. Evet, iki kilometre ötede terörist saldırısı diyor. O zaman madem bu kadar acil şuradan atlayalım mı? Direkt. Çünkü önemli bir ihbar geldi. Terörist yapıyor. Oğlum bu ne?
Assistance required in Puerto del Sol.
Tipe bak.
Assistance required in Puerto del Sol.
Tabancayla ben bunu mu öldüreceğim şimdi?
Ocean one, we can get that.
Bruh.
Copy, this is Adam six, on our way.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Terörist de ölür. Hadi. Hadi işe yarasın. Ama siz dikkat edin oğlum. Siz de patlayacaksınız. Uzak durun. Bakalım öldü mü? Evet. Hayır, ölmedi ya. Ölmedi. Maalesef işe yaramadı. Of of of. Biz de patlayacağız, dur. Oğlum adam ölmüyor. Adam vallahi ölmüyor.
Helicopter assistance needed.
Vallahi mı lan?
Bir tane şehidimiz var. Oo. Plaka kontrol yapalım.
Target vehicle license plate zero seven Sam Frank King one six eight.
Tutuklama kararı.
A warrant issued. Approach.
Dispatch, this is Eagle seven, closing on the location, over. Eagle four, we have the suspect vehicle heading west.
<laughs> Adama şeye doğrultayım mı teröristin silahını? <laughs>
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Kızlar.